Hepsini biz de yapacağız öyle yani. Geri kapatma işini falan sıfırdan.
Tekrar açtım. Şimdi yanıp sönüyor.
Evet.
Bastım, yaktım arkadaşlar.
Çeneler yukarıda kaldı.
Evet, üst tablo yukarıda.
Veya evet, evet.
Ekran açılıyor tekrar. Burayı çekeceğim. Normalde burada resetleyip motoru çalıştırıp referansa göndermem gerekiyordu.
Evet.
Ama onu yapmayacağım. Tabloyu önce aşağı indirmem gerekiyor. Working modu Adjust'a çeviriyorum. Resetliyorum. Motoru çalıştırıyorum. Ve ana sayfadan ürün sayısal ekranına geçiyorum. Manueli alıyorum. Pedala basıp üst tabloyu aşağı indiriyorum. Yeterince indirdim. Working modu tekrar otoya alıyorum. Resetliyorum. Programlama moduna geçip ana sayfa, ayarlar, indeks alma kısmına geri geliyorum. Sanki makineyi yeniden normal şekilde açmışız gibi, resetlemişiz gibi bu ekrana geri geliyoruz. Bu ekranda start'a basıp makineyi referansa gönderiyoruz.
Evet. Şimdi e, yeni bir program yapalım.
Yapalım hocam. Şu an makineyi yeniden açtık. Önce bir çalışma aşamalarını yapalım.
Evet.
Kartvizit programında açıldı. Otomatik. Start dedim. Overrun testini yaptırayım. Yaptık. Overrun ölçümü tamamlandı dedi. Motoru kapatıyorum. Şimdi yeni bir program yapıyorum. Önce programlama moduna geçiyorum. Ana sayfa, ürün, yeni. Dördüncü numaralı bir program. İsim, deneme diyeyim. Sonraki boş. Eğer ki peşine bir program eklemek istiyorsam sonrakine bir listesi, listeden seçiyorum. Mesela sonrakine bastığımda ürün listesi çıkıyor.
Evet.
Eğer ki burada kartviziti seçersem şu şekilde, şu anki yaptığım program bitiminde kartvizit programı peşine gelecek.
Hmm, evet.
Her parça sonrası mı e, şey olacak, devam edecek o?
Evet. İki tane program birleştirmişiz gibi. Boş bıraktım onu.
Hmm.
Geldim bıçağa. Bıçağımı seçiyorum. Eğer ne varsa onu seçiyorum. Burada yükseklikleri var bıçakların. Mesela bizim bıçağımızın biz yetmiş beş doksan yedi olduğunu biliyoruz.
Evet.
Seçtim. Kalıbımı seçiyorum. on altılık kalıp var şu an. Bir numara. Açıklık burada yazıyor. Seçtim. Malzeme cinsimi seçiyorum. Çelik S T kırk iki. Kalınlığımı seçiyorum. Örneğin bir buçuk milim olsun. Seçtim. Uzunluk, parçanın bükme boyu.
Evet.
yirmi santimlik bir parçaysa iki yüz milim cinsinden yazıyorum.
Tamam.
Açılım boyu çizimden sonra oluşuyor. Ölçülendirmeyi de iç ve dış olarak değiştirebiliyorum. Bu çizimdeki verdiğim ölçülerin iç mi dış mı olduğunu gösteriyor. Genelde dış ölçü kullanılır.
Evet.
Çizime geçtim. Burada artık çiz, hmm, bükeceğim ürünün iki D çizimini yapıyorum. Mesela bir U çizelim. Rastgele çizdim. Açıların ne olduğunu bilmiyorum. Şurada kısa yollar var. Şu seçeneğe bastığımda bütün açıları doksan yapıyor. Eğer ki ürün böyle dışarı taşarsa sabit görüntüye bastığımda ekrana sığdırıyor. Ve üzerindeki ölçülere çift tıklayıp buralara ölçü girebiliyorum. Diyorum yirmi yapayım kenarları. Ortayı yüz yapayım. Şurayı da yirmi yapayım. Ürünüm bu.
Açıyı doksan derece dışında ayarlamak için nasıl yapacağız?
Köşeye basıyoruz. doksan. Atıyorum yüz yirmi.
Hmm.
Burayı yüz yirmi yaptı. Burası doksan. Detaylarda gösteriyor. Diyelim ki ürünümüz bu. Bir açı yüz yirmi, bir açı doksan.
Burasını da altmış yapalım.
Neresini?
doksana o açıyı da.
O açıyı doksanı oraya değişik olsun.
altmışa şu an bizim e, bıçağımız ve kalıbımız izin vermeyecek zaten.
Yani.
Yapalım öyle. Profil diyelim, takım diyelim, sıralama diyelim, sıralama bul diyelim. Buldu. Burayı da bu buldu. Şimdi burada buldu ama otomatiğe bastığımda bize bıçak açısı büyüktür büküm açısı diye bir uyarı veriyor. Ya bıçağımızın mı kalıbımızın açısı o büküme uygun değil. altmış derece uygun değil. Değiştirelim. Ne yapabilirim? Ana sayfadan çizime geri gelirim. Burayı yüz yirmi yaparım. Şimdi ikisi de yüz yirmi oldu. Profillerim, takım derim, sıralama derim, sıralama bul derim. Şimdi buldu. Birinci adımım bu. İkinci adımım bu.
Evet.
Herhangi bir uyarı yok.
Herhangi bir sıkıntı yok demek oluyor. Bu aşı buradan sonra birinci adıma gelip tam otomatiğe basıp start verdiğim zaman program aktif oldu. Artık motoru çalıştırıp basabilirim. Motoru çalıştırdım. Farz edelim ki bastım birinci adımı. Büktü, kalktı. İkinci adıma geçti o. Ama ben birinci adımda aldım, ölçtüm. yüz yirmi derece gelmedi. yüz yirmi üç derece geldi. Reçete ekranından gelip şurada adım düzeltme ve ürün düzeltme seçenekleri var. Ürün düzeltmeye düzeltme verdiğim zaman bütün yüz yirmilere düzeltme veriyor. Eğer ki birinci adımla ikinci adımın açısı farklıysa diğer adıma vermiyor. Sadece aynı hedeftekilere veriyor. Atıyorum birinci adımda yüz yirmi, ikinci adımda doksan sa ben bu yüz yirminin karşısına gelip ürün düzeltmede bir düzeltme verirsem o doksanı etkilemiyor. Bunda şimdi ikisi de yüz yirmi açıların.
Ürün düzeltmeye gelip yüz yirmi üç verdiğim zaman o yüz yirmi üçe göre iki adıma da düzeltme verdi. Eğer ki adım düzeltmeye verseydim sadece o adıma verecekti. Ürün düzeltmeye verdiğim için ikisine de düzeltme verdi. Geri geldim birinci adıma, aldım otomatiğe.
Pardon, o yüz yirmi üç dediğimiz ölçtü, ölçtüğümüz değer.
Bizim ölçtüğümüz değer. Hedefim yüz yirmi, bastım ben, ölçtüm yüz yirmi üç geldi.
Şöyle.
Tamam.
Ne ölçtüysem onu giriyorum, ona göre düzeltiyor.
Peki şimdi orada yüzde üçlük bir hata var deyip yüz on yediye düşürsek olmaz mı ana sayfa oradaki dereceyi?
Olabilir.
O şekilde de yap- yapabilirsiniz.
Olabilir.
Yani o yüz yirmi yazıyor. Ben onu yüz on yediye düşüreyim. Zaten o zaman üç, yüzde üçlük hatayı oradan tamamlayacak.
yüzde yüz yirmi oluyor. Ama bu kendisi düzeltmesi daha iyi bence.
Yok, oradan da düzeltir.
Operatörler onu da kullanıyor.
Aynı şey.
yüz on yedi yap onu mesela diyelim ki şey olsun.
O şekilde de kullanıyor.
Yani
Aynı şey ama bu programa girdiğin zaman normalde acaba orayı yüz on yedi mi bükecektim, yüz yirmi mi bükecektim, orijinal hedefini bilemeyeceksin.
ölçtükten sonra ama üç sant, üç milimetre hatayı gördün ya orada sıfır nokta üç yani.
Yok, anladım. Şimdi burada yüz on yedi yazarsam yüz yirmiye tekabül edecek. üç derece açıktı. Doğru mu? Aynı şeyden bahsediyoruz.
Hmm, evet.
Ama normalde geldi Ömer Hoca bakıyor. Ha, biz bunu yüz on yediden mi büküyormuşuz dedik.
Teknik resme bakacak, yüz yirmi okuyacak. Ama şeyde bakacak, ekranda bakacak, yüz on yedi okuyacak.
Kafa karışıklığı olabilir.
Kafa karışıklığı olabilir.
Tamam, tamam.
Şuradaki yüz yirmi değerini hiç değiştirmemek, buradan düzeltme vermek aslında daha mantıklı.
Resim üzerindeki burada yazılı olacak. Eğer değiştirmek istiyorsak orada değiştiririz.
Aynen öyle.
Ölçtüğünüzü yazdığınız zaman düzeltme veriyor.
Aynı şekil ölçülere de düzeltme verebiliyorum buradan. Atıyorum büktük ürünü. Bütün ölçüler onda iki büyük geldi.
Yanlış.
Eğer ki şu ürün düzeltmeye gelip x'in karşısına eksi sıfır nokta iki yazarsam bütün ölçüleri onda iki küçültür. Ya da artı sıfır nokta iki yazarsam bütün ölçüleri onda iki büyütür.
Hmm. Tamam. O da güzel.
Düzeltmeler kısmı bu. Diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfada da bunlar var.
Bizim bizim düzeltmemiz orada kalmıyor mu ekranda?
Kalınlık, mesela açılım boyu.
O kayboluyor mu daha sonra? Ee, evet.
O yüz yirmi üç yazdın ya mesela. O kayboluyor.
Ha, kayboluyor.
Çünkü her defasında üstüne düzeltme verebilirsin. Mesela şöyle. Şimdi yüz yirmi üç yazdım. sıfır nokta yirmi düzeltme verdi. Büktüm. Yarım derece hala açık. yüz yirmi buçuk geldi.
Evet.
Bu sefer tekrar bunun üzerine yüz yirmi buçuk yazıp tekrar düzeltme verebilirim. O yüzde üç arttırdı onu.
Tamam.
Diğer sayfada ne var? Bak, geri çekilme. Bu